Merhaba Cafer.
Şevket, Şevket! Uzun zaman oldu.
Evet, bayağı oldu Cafer ya.
Biliyorum biliyorum, duygusallığına yenik düştün. on beş yıl. Daha dün gibi hatırlıyorum.
Evet, ne çabuk geçti.
Hey, aileye zaman ayırmak kolay değil ama aile kendi kendine bakabilir değil mi? Anlaşma nasıl geçti? Biraz altın doldurdunuz mu her tarafı?
Bak Cafer, tuzağa düştük. Lanet pusuya denk geldik. Yanımdaki gardiyanlar da öldü.
Ne diyorsun Şevket? Parayla sende mi oğlum?
Hayır Cafer. Para bende değil.
O benim paramdı Şevket, benim param! Beni kandırıyorsun Şevket. Bilirsin ben kandırılacak bir adam değilim.
Sakin ol Cafer. Paranı ve kokaini geri getireceğim. Kendi adıma söz veriyorum. Ve bu işin sorumluları kimse kafasını kopartıp sana postalayacağım.
Hey, biliyorum aptal değilsin Şevket. Ama uyarıyorum. Ben de aptal değilim. Başkası olsaydı çoktan ölmüştü. Ama dostum olduğun için, anılarımız olduğu için buna izin veriyorum.
Bak Cafer, söz veriyorum.
Seni sonra arayacağım.
Aslanların efsanevi kalması misali misali güzeldir.